А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
İhaneti affetmem. İşte Putin'in bu sözü tekrar gündemde. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinin başlamasından bugüne kadar bu işgale karşı gelen veya Putin'in politikalarını eleştiren etrafındaki oligarklar bir bir şüpheli şekilde öldü. İşte bu ölümlere bir yenisi eklendi. Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Yevgeny Prigojin'in özel uçağı kalkıştan yarım saat sonra düştü ve öldüğü doğrulandı. 23 Haziran'da 24 saatlik başarısız isyan girişiminin ardından Prigojin'in ölümü kaza mı suikast mı tartışmasını başlattı. Wagner uçağın Rus güvenlik güçleri tarafından düşürüldüğünü öne sürdü. Putin'in oligarkların peş peşe şüpheli ölümlerinde oynadığı rol ve bu videodaki sözleri uçağın Rusya tarafından düşürüldüğü ihtimalini güçlendiriyor. Peki şimdi ne olacak? Rusya elinin kirlenmesini istemediği her bölgede Wagner'den yararlanıyordu. Suriye'de, Afrika'da, hatta şimdi Nijer'de. Wagner Rusya için çok önemli çünkü Wagner resmi olarak Rusya'nın bir uzantısı olarak görülmediği için Moskova yönetiminin savaş suçlarından yargılanmasının önüne geçiyor. Aslında Prigojin'in ayaklanmasıyla beklenen son da gerçekleşmiş oldu. Peki ne olacak? Rusya için bu kadar önemli olan paralı asker grubu Wagner'in başına kim geçecek? Putin aslında aylar öncesinde bir isme işaret etmişti. Sedoi yani gri saçlı o komutan Andrei Troshev. İşte Prigojin'in uçağının düşmesiyle Troshev'in Wagner'in başına geçme ihtimali daha da güçlendi. Andrei Troshev 1953'ün Nisan ayında Sovyetler Birliği'ndeki Leningrad'da doğdu. Liseyi bitirdikten sonra Leningrad Yüksek Topçu Komuta Okulu'na gitti. Mezun olduktan sonra çeşitli topçu birliklerinde komuta ve subay görevlerinde bulundu. Troshev'in aslında Wagner'le doğrudan bağlantısı var çünkü emekli Rus albay Wagner grubunun kurucu üyesi ve icra direktörü. Sovyetler Birliği'nin Afganistan'da süren 10 yıllık işgalinde de görev yapan Troshev pek çok çatışmada görev aldı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra da Kuzey Kafkasya'da Rus ordusuyla savaştı. Ardından Rusya İçişleri Bakanlığı'nın Acil Müdahale Özel Kuvvetler Biriminde komutan olarak görev yaptı. Troshev Afganistan'daki hizmetinden dolayı iki kez Kızıl Yıldız nişanı ile ödüllendirildi. 2016 yılında Suriye'nin Palmyra kentinde IŞİD militanlarına karşı düzenlenen operasyonlara da katılarak Rusya'nın en yüksek madalyası olan Rusya Kahramanı ödülüne layık görüldü. Troshev'in Suriye rejimini destekleyen Wagner grubunun Suriye operasyonlarının Genelkurmay Başkanı olarak görev yaptı. Özellikle petrol ve gaz bakımından zengin bölge Deir ez-Zor'la çok ilgiliydi. Yani hem Suriye rejimini destekledi hem de ondan faydalandı. Zaten Wagner'in rejimle anlaşması var.
Petrol sahasının 1/4'ünü alıyor. İşte bu nedenlerden Troshev de Esad'ı güçlendirirken sivil halka baskı yaptı. Troshev, Aralık 2016'da Kremlin'de düzenlenen bir resepsiyona davet edilenler arasındaydı. Putin'in madalyalar taktığı Wagner komutanlarından Utkin'le yakınlığıyla da biliniyor. Hatta Rus medyasında onların yanında olan fotoğrafları bulunuyor. Zaten Wagner'in asıl kurucusunun da Utkin olduğu iddia ediliyor. Troshev'in alkol problemi olduğu ve dengesiz bir karaktere sahip olduğu söyleniyor. Ukrayna 26 Şubat 2023'te Troshev'e yaptırım uyguladı. 13 Aralık 2021'de de tüm AB ülkelerinin yaptırım listesine dahil edildi. Wagner grubu Ukrayna, Suriye ve bazı Afrika ülkelerinde faaliyet gösteriyor. Özellikle buraları seçiyor çünkü grubun en önemli görevi petrol sahalarının kontrolünü sağlamak ve bu şekilde para kaynağı oluşturmak. Bu nedenle Rusya'ya da çok büyük katkısı var. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Wagner kriziyle o yenilmez imajı ciddi şekilde zarar gördü. Şimdi Prigojin'in de ölümüyle Troshev'in tecrübesi ve Putin'in güvendiği bir isim olması Wagner'in yeni lideri olarak ön plana çıkarıyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.